Hilka ya, yanlış adam getirmişsin. Ya artık. Bundan sonra kurşunun bende. Sen kaçacaksın, ben kovalayacağım. Her gün bekle beni. Nereden geldiğini görmeyeceğim bile. Bundan sonra av sensin. Al. Katilin. Temmuz. Ha. Bu da kalanı. Kestim. İşaret parmağımı kesti beni. Bu da hainin. Gücünü kullandın, yenildin. Şiddet kullandın, yenildin. İhaneti kullandın, yenildin. Ezel Bayraktar. Ramiz sizi iyi yetiştirmiş. Sahi o nerede? Bundan böyle dayıyla aranızda hep ben varım. Ama o zaman zevki çıkmaz ki. Dayının size son dersini getirdim. Neymiş o? Ezel Ömer'miş. Nereden biliyorsun? Söyledi mi sana? Ne olacak şimdi Ali abi? Ha? <laughs> Ömer yaşıyormuş oğlum. Ne olacak şimdi bize? Hı? Bahar'ın Parmağın var mı? Doğruyu söyle Cengiz. Parmağın var mı? Hayır. Hayır yemin ederim. Y yemin ederim yok Ali. Yok öyle bir şey. Ya ya, ya, ya yok olur mu öyle şey öyle abi? Bahar ya o. Bahar. İzletti bana. O izletti bana. Hiçbir şey yapamadım. Yanınıza gelmek istedim. Ya ne olur inan. Siz şimdi birleştiniz değil mi? Sen Ömer'le oldun yine. Affetti seni değil mi? Eşine de affedecek. Bak görürsün. Bir ben mi kalacağım? Hı? Ali. Ali abi. Ne olacak bana Ali abi? sonunda cezane bulacağım. Ben niye kabul edeyim ki böyle bir şey? Çünkü buradayım. Bugün her şeyin biteceğini zannediyordunuz. O yüzden en önemli kuralı bozdunuz. Hiçbir şey size bağlanmıyordu. Hiçbir şey size ulaşamıyordu. Ama bugün evinizin kapıları açıldı. Bugün dokunulmazlık kırıldı. Kenan Bey. Akıllıca kazanacağınızdan en emin olduğunuz an, en savunmasız olduğunuz andır. Bunu da Mramız öğretti size. O benden. Polisi aradım. Geliyorlar. Kabul mü? Olan taraf benim o değil. Bana inanmıyorsunuz ama bir gün anlayacaksınız. Ben haklıyım. Biliyorum. Son ders o zaten. İntikam alayım diye kimlere zarar veriyoruz? Neler yapıyoruz? Kime dönüşüyoruz? Nerede duruyoruz? Burada. Biz. Biz. Sen istedin diye bir şey yapmadım Ömer. Sen dedin diye. De. Bağırın katili be abi. Ben yanayım. Ama içeri girip bitireyim mi şu işi? Ali. De abi. Bana bir daha Ömer deme. Sizinle yarım kalmış bir işimiz var. Onu bitirelim. sen. Ona da sıra gelecek. Peki. Geleceksiniz artık görmeye. Arada. Ali sen dürümleri getirirsin. He abi. Sen de iskambilleri kaparsın. He? Hı? Eski günlerdeki gibi. Belki baştan başlarız. ha? Olmaz mı? İmkansız mı? Hı? Olur be. Yaparız biz be. Hı? Ne oluyor? Kamil Çalıcı'yı öldüren adam mı? Bağır Tezcan'ı da öldürdü. Kandırıldı Recep'i de bu öldürmüş. İtiraf ettim. Cengiz Atay'ın üstüne nasıl suç attığını. Hapishaneden öldürmek için kaçırdığını. Ömer. Özgür mü Ömer? Teslim olacaksın. Sonra mahkeme gideceksin. Salacaklar seni. <laughs> Sevmem, imkansız. Az geçmem, imkansız. Kaybetmem, imkansız.